Evet can kardeşler, şimdi size biraz sonra bamya nimetinden bahsedeceğiz. Bu çiçek bamya dediğimiz bir bamyamız ama artık bamyanın kendisi de yavaş yavaş çıkıyor. Eklem ağrılarında, bel ağrılarında güzel bir lapa yapacağız bamyadan. Bunu da yine Anadolu'da, daha doğrusu Haymana'da bir abladan, yaşlı bir abladan öğrenmiştim. Bel ağrılarında mükemmel iyi geliyor. Kime söylediysem çok fayda gördüler. Ben de size nasıl uygulanacak, nasıl yapılacak anlatacağım. Elmadan bir şey anlatacağım. Bir de kardeşler, bamyanın, bamyanın tohumu da çok iyi geliyor eklem ağrılarına, aklınızda olsun. Önümüzdeki günlerde size göstereceğiz. Akşamdan akşamdan on tane kadar bamyayı suyun, bamya tohumu serttir. Suyun içine koyunuz. Sabaha kadar bekletiniz, bir bardak suyun içine bekletiniz. Onu suyun içiniz, gün boyu da o yumuşamış bamyaları üçer dörder tane ağzınıza yiyiniz. Bazı kişiler onu böyle yutuyorlar. Yuttuğunuz zaman sert olduğu için bağırsaklarda fazla açılamayabiliyor. Eğer öyle hemen yutacağım diyorsanız eziniz. Havanda eziniz, yoğurtla karıştırıp alın. Üç tane sabah, üç tane öğlen, üç tane akşam alabilirsiniz. Yok öyle ezmiyorum derseniz suyun içinde bekletebilirsiniz. Beklettikten sonra sabah onu hani cevizleri yapıyorduk ya, aynı cevizde olur gibi yapabilirsiniz. Bu da çok faydalı, kolesterolünüze de faydalı, eklemlerinize de faydalı. Bamya tohumunu da tavsiye ediyoruz. Şimdi kardeşler bir başka nimet daha yapacağız, bir başka lapa daha yapacağız. Demin elmadan yapmıştık. Elmadan yapmıştık. Bu da çok önemli. İyi dinleyiniz. Bamyanın tazesi de çıkacak. Kuru bamyadan da olabilir. Bakın görüyorsunuz çiçek bamyadan, kuru bamyadan da olabilir. Taze bamyadan da olabilir. Konserve bamyayı pek tavsiye etmeyiz ama dondurulmuş bamyalar var. Ondan yapabilirsiniz. Bamyaları attık. Bamyayı koyduk. Bunun içine kardeşlerim şöyle kayısı koyacaksınız. Gün, gün kurusu olursa daha da güzel. Bunun içine yaklaşık bir bardak süt koyacaksınız. Ocağa koyacaksınız bunu güzelce yavaş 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 güzelce kaynatacaksınız. Ta ki hem bamyalar hem de kayısılar iyice sütü çekecek, böyle lapa olacak. Bunu çok tavsiye ediyorum. Haymanalı bir abladan öğrenmiştim. Mükemmel fayda ediyor. Kayısı ve bamya. Bamyanın içinde hakikaten eklemi rahatlatan nimetler var. Tohumunda da var. Sevgili kardeşim, bu iyice kaynayacak, iyice yumuşayacak, hamur haline gelecek. Ondan sonra onu oradan alacağız. Dayanabildiğiniz kadar sıcaklıkta getireceksiniz. Belinize, ağrıyan yerinize, sırtınıza da olabilir. Güzelce yayıp yapıştıracaksınız sıcak sıcak. Bundan da çok fazla fayda göreceksiniz. Bunu sakın ola ki ihmal etmeyin.